Lig maçında Adana Demirspor'la 2-2 berabere kaldı. 15 Şubat 1981 tarihinde oynanması planlanan maç kar nedeniyle hem ertesi güne ertelenmiş hem de Ali Sami Yen'den İnönü Stadı'na alınmıştı.
15 Şubat Pazar günü Ali Sami Yen Stadı'nda oynanması gereken Fenerbahçe Adana Demirspor mücadelesi yoğun kar yağışı nedeniyle bir gün sonra İstanbul İnönü Stadı'na alınıyor.
İnönü'nün kötü zemininde puan bırakan takımımız maçın ertelenmesiyle hasılat da kaybederken maçta savunmadan gelen Onur Kayador'un golüyle öne geçtik.
Korner atışı kullanılıyor. Onur kafayı vuruyor ve Fenerbahçe 1-0 galip durumda. Dakika 14. Gördüğünüz gibi Onur vurdu kafayı ve Fenerbahçe 1, Adana Demirspor 0.
Adana Demirsporlu Rasin Gürcan'ın 41 ve 47. dakikada attığı iki golle geriye düştük.
İleriye gönderiyor ve Rasim gol pozisyonunda, şut gol. Top Rasim'de, orta yapıyor, uzatıyor ileriye doğru, Adem seyrediyor ve gol.
Takımımıza beraberliği getiren golü ise Mustafa Arabacıbaşı 82. dakikada attı.
Nefis hareketler, güzel çalımlar, Selçuk ortalıyor, Mustafa alıyor, çeviriyor, vuruyor ve gol. Böylece Fenerbahçe 82. dakikada Mustafa'nın attığı golle beraberliğe ulaşıyor.
16 Şubat 1991'de Konyaspor'u ağırlayan Fenerbahçe'miz Oğuz Çetin'in takımımızı sırtladığı maçta 3 puana tek golle ulaştı. İmparator lakaplı oyuncumuz Fenerbahçe formasıyla ilk sarı kartını 3 sezon sonra bu maçta görürken takımımıza 3 puanı getiren golü Sercan Görgülü attı.
Oğuz, karşılaşmanın 53. dakikası, ortasını yapıyor, Suat uzaklaştırmaya çalışıyor, Sercan dokunuyor ve Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Gol Sercan, pozisyonu, golü tekrar izliyoruz. Suat, Sercan topa dokunuyor ve Fenerbahçe'yi rakibi önünde 1-0 öne geçiriyor.